Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben SQUEX, bugün Umut Sorunsuz elinden çırak orospu evladıyla sanal silmesine, babağa çekmesine, basmasına bir vs attık. Bu amına koyduğumun evladı itler köpekler gibi burada basıldı. Ulaş bu VS'de hakemdi. Aynı zamanda yeminleri alan kişi ve videocuydu. Geveze de burada seyirci yorumcuydu. Şimdi Ulaş, bizim Umut Sorunsuz adlı yetime attığımız VS'de Win kimdir kardeşim?
Efendim kardeşim. Win Efes Quex'indir kardeşim.
Geveze, Win kimindir?
Abi %99 değil, hatta %1000 bile olsa win senindir FSQX.
Tamam, şimdi video izlettiriyorum kardeşim. Dinleyin.
Aman Ali.
Burası yemin kısmı oluyor.
Kim aldı? Kim aldı?
Başla. Hadi başla, anan avradını sikerim şimdi, anasını avradını siktim çocuğu. Hadi başla.
Bizim
Anan avradını sikerim şimdi orası çocuğu.
Ya bizim adımız Yüceler Yüce Sorunsuz kim ulan?
S. Kanka. Sesi yok. Bak bak. Sesi yok. Bak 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 sesi yok. Lan. Ve gördüğünüz üzere amına kodumun evladı basamayacağını anlayınca itler köpekler gibi çift telefon yapıyor. Ve ona rağmen hala basılıyor anasını avradını siktimin ezik sünnet amına kodumun doğurduğu. İzlemeye devam edin. Ananı sikerim valla. Eşek. Çift telefon yapıyor bak bak. Bak. Sesi yok. Ulaş. Ulaş. Ve ayrıca basamayacağını anlayınca aynı zamanda karı sesleri çıkartıyor burada. Siktim karı kılıklı orospu çocuğu, izlemeye devam. Sesi yok. Sesi yok. Sesin yok. Sesin yok. Sesin yok. Sesin yok. Sesin yok. Lan sesin yok. Yeter.
S A A F S A.
Kanka.